Evet Murat Usta, bugün ne yapıyoruz?
Yaklaş. Herkese selamlar. Şimdi redüktör parçalamıştık. Redüktör frenleme tutmuyor. Şu frenlemeleri göster.
Evet.
Burada bak sekiz tane pul var. Bunları göster.
Evet usta.
Şimdi arkadaşlar işi artık kime yaptırdılarsa adam buraya orik koymuş. Burada oringin ne işi var? Orik burada olduğunda frenlemeler burada iki tanesi boşta duruyor. Ya abicim buna ne gerek var ya? Bu şekilde bunu oturttur yerine. Bu şekilde vinç çalışsın. Nereden bakarsan üç milim, üç buçuk milim kalınlığı var bunun.
Bunları işlerin püf noktası Murat Usta.
Heh. Ya işte gel de sinirlenme, gel. Ya burada bir atlası bu adam olur bilmem ne olur. Al sana gaza.
Her şey olur, Allah göstermesin.
Ha. Biz işi püf noktadan söktük. Frenlemeleri de komple değiştik. Şu anda her şey yolunda.
Eline sağlık Murat Usta.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.